Ben senin karın ağrını biliyorum kızım. İlyas gitti diye üzülüyorsun. Sanki kalsa sana bakacaktı da. Ne diyorsun ya sen? İlyas'ı unut diyorsun. O zaten başkasına aşık. Sana mı? Vallahi bilmiyorum. Ama İlyas konusunda senden daha şanslı olduğum kesin. Sen İlyas'ı anca rüyanda görürsün. Kaç kere sırnaştın da yüz vermedi çocuk sana. Bana bakmazsa sana hiç bakmaz kızım. Pardon da seninle benim aramda nasıl bir fark var acaba? ...kvalite olabilir mi? Ne diyorsun kız sen? Saçını başını yolarım senin. İşte tam da bundan söz ediyorum. Varoshsun kızım sen varosh. Lafını geri al çabuk. Almıyorum. Lafını geri al çabuk. Almıyorum. Senin ağzına burnunu kırarım. Kız bırakma Sen sıfır. Bırak, bırak, bırak. Bırakmıyorum. Bırak. Bırakmıyorum. Bırak kızım bırak. bırak. Kızım bırak. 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 Sevda senin var olmuyor kızım? Anne bu salak İlyas'a aşıkmış ya. Yalan söylüyor Asime teyze. Asıl senin kızına aşık İlyas'a. Ne? Pembe. Doğru mu? Anne. Sus. Sus. Yürü düş önüme. Sevda. Bu olanlar aramızda kalsın oldu mu yavrum? Bak zaten baban geliyor sakıcık. Allah'a duyarlarsa mehabbet o da cezasına çarptırırlar haberin olsun. Aman değil mi? Aman diyeyim kuzum. Ama yavrum. Kız ne dinleniyorsun orada? Yürü eşşoğun sıpası yürü. Yürü Yürü. Yürü. Geçme ya. Ne oluyor kız? Ne olacak kız? Bu benim salak kızım şoför İlyas'a aşık olmuş ya. Sahi mi kız? Yok öyle bir şey ya. yalan konuşma. Hayır, tevekkeli değil. Ben bir şeylerden işkilleniyorum ama. Yavrum sen niye böyle yapıyorsun pembe? Ha kuzum. Ha benim vizyorsuz yavrum. Aha bak, mis gibi İsmet ki dururken Sen bir şoför parçasına mı layık görüyorsun kendini ha? He? Baba. Bir daha o adamın adını dahi ağzına almayacağım. Duydun mu? Duydun mu? bellette vous un